Bayanlar ve baylar, sevgili arkadaşlar, herkese G T A üç Türkçe Dublaj'ın yepyeni bölümünden merhabalar, ben Vakkas. Bugün sizlerle beraber oyun gene kasmaya devam ediyor. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden G T A üç Türkçe Dublaj'ına devam edeceğiz efendim. Şimdi geçen bölüm hatırlarsanız en son sizlerle beraber artık telefon görevlerini bitirmiştik. Bu bölümde ise sizlerle beraber Asuka'nın yanına geldik. Asuka'nın görevleriyle hikayemize devam edeceğiz efendim. Hadi bakalım, şöyle Asuka'nın yanına geldik. Bu tükürdüğümün oyunu halen daha kasıyor. Şöyle ben bir ses ayarı yapayım kasmaması için.
Look in my eyes, tell me your tell, do you see the road? I'm out to my soul, tell me the size whenever the smoke clears.
Asuka'nın görevleriyle kaldığımız yerden hikayemize devam edeceğiz efendim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Şöyle görevimize girelim ve kaldığımız yerden G T A üç Türkçe dublajına devam edelim. Hadi bakalım, Tuzak isimli görev.
Miguel onu kötü muamele ettiğimi düşünüyor gibi görünüyor. Yine de Catalina'nın intikam arayışından ne kadar korktuğunu ortaya çıkardı. Özgürlük etrafında üç ölüm timi var. Tek görevi seni avlamak, yem olarak hareket etmek ve ölüm timlerini sana Pike Creek'e takip etmeye getirmek olan kim? Erkeklerimden bazıları onları bekliyor
Abi oyun kasıyor, delireceğim.
olacak.
Tükürdüğümün G T A üçü modlar yüzünden kasıyor, delireceğim ha. Vallahi düzeldi gibi, bir alt tab attım, düzeldi galiba ya. Hadi bakalım devam edelim hocam. Şimdi arkadaşlar dünkü videodan sonra ben bir iki üç gün video çekmeye ara verdim. Şimdi tekrardan çekiyorum. Ee, stok, video stokluyorum yani anlayacağınız. Bu dört gün içinde de ben hasta oldum. Müller boku yedi. Biz de boku yedik. Hasta olduk işte. O yüzden sesimin kusuruna bakmayın. Yemin ediyorum bu oyun beni delirtecek. Artık şu oyun bitsin de başka oyuna başlayalım ya. Bitsin de şu oyun, başka oyuna başlayalım arkadaşlar. Yemin ediyorum sinir oldum ha. Bir şey diyeceğim, bu mallar hareket edemiyor ki. Abi bu mallar gidemiyor zaten. Aynen bu mallar. Evet tabi arabadan indiklerini unuttum ben arkadaşlar. O yüzden birazcık böyle hata yapmış gibi olduk. Bir daha yapmayalım ama. Bir daha böyle bir hata yapmayalım, tamam mı? Arabadan aşağı atlamayalım kesinlikle. Her neyse arkadaşlar, ben devam edeyim anlatmaya. İşte ben hasta oldum. Şimdiden geçmiş olsun dilekleriniz için teşekkür ederim. O kadar, başka da bir şey yok. Ağzına tükürdüklerim ya. He, ben bunları arabayla çekeceğim. Ben bunları öldürmeyeceğim. Çok pardon arkadaşlar, çok pardon. Benim mallığım. Ama ben bu görevi yapamam ki, bu malların arabası bozuk. Aa, oyun bozuldu arkadaşlar. Vallahi oyun bozuldu. Oyunu biz oynayamayacağız.
Oyun bozuldu çünkü araba bozuk. Araba gitmiyor ki oyunda. Bu malların arabası gitmiyor. Nasıl yapacağız? Hatırlarsanız o sentinel bozuk. Gitmiyor yolunda. Dur bakalım, bir şekilde yapacağız. Bak bu malları benim çekmem lazım, anladınız mı? Ama bak bunların arabası bozuk olduğu için gelmiyor. E ben bunları nasıl çekeceğim? Şey yapayım. Şunları bir açayım, belki o zaman gelirler. Yok, alakası yok. Gelmiyorlar. Bunları itsem giderler mi lan acaba? Vallahi gidiyor ha. Arkadaşlar biz bunları ite ite götüreceğiz böyle. Arabam patlıyor. Çok güzel. Hadi gülüm.
Belediye başkanı diye anlatıyordu. Evet. Yani nişanlısını il sağ, e, ilçe sağlık müdürü falan yapmıştı.
Bu rampadan yukarı çıkmaz ki.
Sonra buna haber yapmıştı. Sonra o hanımefendiyle evlendiler. Sonra o
Bir şey diyeceğim, bunların arabasının adı neydi arkadaşlar? Size canlı modlama göstereceğim arkadaşlar galiba. Evet, canlı modlamaya hazır mısınız? Bir dakika, aslında şey yapabilir miyiz arkadaşlar? Alfa acaba bunu mod olarak mı kurdu yoksa şey olarak mı kurdu? E, mod loader'da mı? Heh, bu bu. Bunu kurdun sen herhalde. Aynen, bunu silersek herhalde düzelir. Hadi bakalım. Girelim hocam. Bakalım düzelmiş mi? En son modumuzdan devam edelim. İnşallah düzelmiştir efendim. Hadi bakalım. Size canlı modlama da gösterdim arkadaşlar. Artık bana bir teşekkür edersiniz. Bu arada efendim yeni bir oyuncu kulaklığı almam lazım. Bu konuda desteklemek isteyen arkadaşlar varsa kanala katılabilir. İstediğiniz miktarda katılabilirsiniz efendim. beş liralık desteklemek istiyorsanız. Aslında beş liralık destekleme olmuyor. Mesela siz beş liraya katıldınız, YouTube bana onun yüzde altmışını veriyor arkadaşlar. Hatta yüzde altmışını da vermiyor. Şimdi yüzde altmışını YouTube bana veriyor. Ayrıca bunun vergisi de var. Yani siz bana beş lira atarsanız bana iki buçuk lira geliyor. Öyle düşünün. elli kuruş vergi, iki lira da YouTube'a gidiyor. yirmi beş liralık katıldınız mesela, bana on iki buçuk lira geliyor. Mesela Vakkas T R Plus üyemiz var. E, Tost mesela Vakkas T R Plus üyesi. Ben arabayı gene takla attırdım. Buradan da Tost'a selamlar bu videoyu izliyorsa. Vakkas T R Plus üyesi mesela o yirmi beş liraya kanal üye ama bana, abi bana niye sürekli bir araba çarpıyor? İşte Tost bana mesela yirmi beş liralık üye ama yirmi beş liranın ben bu ma-, bizim mallar niye bana sıkıyor abi? Neyse. Bana işte on iki buçuk lira geliyor. Yani siz beş liralık katılırsanız bana on iki buçuk lira gelir. on liralık katılırsanız bana dört buçuk beş lira arası geliyor. yirmi beş liralık katılırsanız da bana on iki buçuk ile on bir buçuk lira arası bir şey geliyor işte. İşte hocam Türkiye'nin vergisi bu. YouTube'un Türkiye'nin vergisi bu.
Yani siz bana yüz lira atmak isteme istiyorsanız bana iki yüz lira katılmanız lazım arkadaşlar. Öyle düşünün. Değil mi lan? Abi ben niye hasta oldum ya? Hiçbir şeyin tadını almıyorum. Şu an mesela çay içiyorum ama çayın tadını alamıyorum arkadaşlar. O paket baksana la, yukarıda paket var. Ben oraya nasıl çıkacağım acaba? Herhalde köprünün üstüne düş-, durunca oraya çıkıyoruz. Aynen. Hadi bakalım, inşallah düzelmiştir. Bu görevi hatırlarsınız. Arabaları çekip yakuzalara götürüyorduk. O görev bu. Hadi bakalım. Aynen düzelmiş hocam. Gel bakayım abim. Takip et, takip, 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 takip. Gel buradan. Adamsın, gel. Gel canım benim, gel. Gel, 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 gel. Buradan yukarı çıkıyorduk. Oha, o kadar da. Lütfen takla atma ya. Bir de seninle uğraşmayayım ha. Gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Selamünaleyküm beyler. Halledin şunu. Come to daddy. Hatırlarsınız bu konuşmayı ya. Abi çok özlemişim şunu. Şunu silahını aldık. Hadi beyler, ben kaçan Zeki. Kendinize iyi bakın. Abi gittim D N R'dan yetmiş liraya bir kulaklık aldım. Şu an mesela konuşuyorum. Konuşurken kulaklık şey oluyor. Titreşim yapıyor böyle. Çok sinir oluyorum ya. Çok güzel drift attım yalnız da buraya gitmeyecekmişiz. Drift boşa gitti. Şöyle şuradan gidelim hocam. Şu görevi bitireyim, videoyu bitireceğim arkadaşlar. Aa, dondurma arabası var la. Hatta diğer malı da direkt çağıralım ya. Gelin beyler. Takip edin beni. Gidelim diğer malı da direkt alalım arkadaşlar. Ee, onu nereden alırız? Şöyle şuradan ben bir geçeyim hocam. Şurada bir araba değişikliği yapsam aslında çok güzel olur ya. Tamam yaptık hocam, yaptık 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 yaptık. Güzel. Şimdi bu mal gele dursun.
Sadece et de değil.
Gel lan.
Canlı hayvan ithal ediyor.
Takip et beni.
Kasaplık hayvan ithal ediyor. Karkas et, et ithal ediyor. Kıyma ithal ediyor. Dün ondan beri. Türkiye kırmızı et konusunda midesine müthiş bir sarmalma.
Geliyor mu? Geliyor, tamam. O mal beni takip etsin. Ben de o sırada diğer malın yanına gideyim.
Hayvanların yediğinin yüzde altmışını ithalatla karşılıyor.
Geliyor mu? Geliyor. Polis niye beni takip ediyor?
Kabaya ithal ediyor.
Arabayı çaldım diye herhalde.
Saman ithal ediyor.
Gel hocam gel. Çok güzel sürüyor lan arabayı.
İthal ineği, ithal saman
Evet. Direğe çarptım o. Şu radyoyu kapatalım. Buradan yol vardı diye hatırlıyorum. İnşallah yanlış hatırlamıyorumdur. Aa, bu yolu hatırlarsanız G T A Liberty Stories oynarken az geçmedik bu yollardan.
Bize yollardan geçtik. İki telefon bir bad bitch. Gaza basmadım ağladılar. Edi bede bede gacı etnik. Abi şöyle şarkı sanatçıları hiç dinlemiyorum ama hepsinin şarkısını ezbere biliyorum. Çok değişik. Gelin beyler. Bak bu arabayı birisi çarpar kesin. Çarpmadılar, helal olsun. Ya bunlar bir tık yavaş geliyor ya. Neyse sıkıntı yok. Gel bey. Beyler gelin, beyler gelin, beyler gelin. Aa şurada da yol varmış lan. Neyse boşver. Gelin beyler. Gel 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 gel. Ebenin nikahı nereye gitti o? Lao araba gidiyor. Nazif Usta araba gitti. O mallar nereye gitti? Oğlum nereye gittiniz? Gerizekalılar gelin buraya. Aa mallar abi her, her bok niye bizi buluyor ya? Bu oyunda ne kadar bug varsa hepsi bizi buldu yemin ediyorum. Ay. Ağzınıza tüküreceğim yemin ediyorum. Bir tane koyacağım. Mallar orada duvara giriyor ya. Şimdi takla atacaklar. Araba verin bana çabuk. Geliyorlar. Abi geldiler abi. Gelin lan. Adamsanız gelin oğlum. Bana sıkmayın. Hadi eyvallah. Bu arabayı da nasıl patlatma... Neredeyim ben? Heh. Güzel. Bir tık sıkıntılı görevdi. Hatta bir tık değil. Bayağı bir sıkıntılı görevdi. Şunları ben yaksam acaba bana sıkarlar mı? Ölmüyor lan. Ölüyormuş. E, silahlarını alalım. Beleş silah her şeyden iyidir. Evet efendim, bu bölümlük burada kalalım. Bu bölüm bir tık sıkıntılı görevde. Biraz beynimi çalıştırmasam herhalde oyun burada bitecekti. Ama beynimizi bir tık çalıştırdık. Aşağıda kavga oluyor galiba. Hop beyler ayrılın. Hey ayrılın lan. Hayırdır ne oluyor burada? Ağzına tükürdüğüm, yaşından utan, yaşından. Baban yaşındaki adama vurmaya utanmıyor musun sen? Gel bir de benimle dövüş lan. Şerefsiz köpek. Ay pardon abi. Abi pardon abi. Abi pardon. Lan özür diliyoruz şerefsiz. Adam ol adam. Özür diliyoruz burada senden. Neyse efendim bugünü ben niye silah değiştiremiyorum lan? Ha tamam. Abi senin sizin sorununuz ne lan? Sizin diğer insanlarla sorununuz ne oğlum? Şerefsizler. İkide bir insanlara sataşıyorsunuz.
Evet efendim, burada kalalım. Bir sonraki bölümde buradan hikayemize devam ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu bölüm böyleydi. Değişik bir bölümdü. Yani biraz beynimizi kullanmasak harbiden bitiremiyorduk. Oyun burada kalıyordu ama birazcık beynimizi kullandığımız için araba modunu sildik ve sorunu çözdük. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenseniz beğenmeyi ve yorumlarınızı yazmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay efendim. Görüşmek üzere.